Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Umreci uğurlama merasimine hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Allah bu uğurlama merasiminden yapılacak duadan istifade eden kullarından eylesin cümlemizi. Değerli umrecilerim <clears throat> ve umreci yakınları ve değerli misafirler. Allah'a hamdolsun ki Allah'ın ayeti kerimesi mucibince haccı ve umreyi tamamlayınız emrince 64 tane umrecimiz ile bu yolculuğa inşallah bugün çıkacağız. Öncelikle umrecilerimiz buradan giderken sizlerin selamlarını önce Kabe-i Muazzama'ya, vahyin kalbi, arzın kalbi olan Kabe-i Muazzama'ya sizlerin selamlarını ileteceğiz. Orada diyeceğiz ki, ey Allah'ım, bizi uğurlamaya gelen kardeşlerimizin selamını sana getirdik, sana arz ediyoruz, lütfen kabul eyle diyeceğiz. Allah nasip ederse 21.40'da İzmir Havalimanı'ndan Esenboğa Havalimanı, Ankara Havalimanı'na uçacağız. 21.40'da İzmir'den. Daha sonra 23.55'te Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan Cidde Havalimanı'na varacağız. İnşallah oradan da otelimize yerleşip sağ ve salim bir şekilde ihramlarımızla birlikte biraz dinlendikten sonra, kahvaltımızı yaptıktan sonra Kabe-i Muazzama'ya, vahyin kalbine, vahyin kalbine inşallah varacağız. Değerli misafirler, kıymetli umrecilerim, bildiğiniz gibi Kabe'yi görünce yapılan duaları inşallah Cenab-ı Allah kabul edecektir. Biz de umreci kardeşlerimle birlikte öncelikle vatan, millet, bayrak için, anne babamız, evlatlarımız için dua edeceğiz. Özellikle sizleri unutmayacağız. Çünkü sizler bizler için buraya geldiniz. Bizleri uğurlamaya geldiniz. Sizleri unutmayacağız. İnşallah tavafımızı ve sayimizi yaptıktan sonra Tıraş olup ihramdan çıkacağız. 16 gün boyunca Mekke-i Mükerreme'de iç ve dış geziler olmak üzere 16 gün inşallah, 17 gün orada kalacağız. Ondan sonra efendilerin efendisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin makamına, kabrine inşallah gideceğiz. Yine orada sizi unutmayacağız. Diyeceğiz ki bizleri uğurlamaya gelen kardeşlerimizin selamını getirdik. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyeceğiz. Sizin selamlarınızı inşallah Peygamber Efendimiz'e arz edeceğiz. Orada bildiğiniz gibi minberim ile kabrim arasında cennetten bir bahçe olduğunu Peygamber Efendimiz bizlere bildirdiler. İnşallah orada cennet bahçesinde namazlarımızı eda edeceğiz. Her vakit Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhere, gül bahçesi demek. Peygamber Efendimizin simgesi güldür. Biz gül bahçesine gideceğiz. Gül bahçesinde inşallah 3 veya 4 gece orada kalacağız. Orada Hazreti Hamza'nın kabri Uhud'da. Oradan Kıbleteyn, iki kıbleli mescidi ziyaret edeceğiz. Kuba Mescidi, Rauna Vadisi'ndeki oraları inşallah gezeceğiz. Yine Mekke-i Mükerreme'de Arafat'a uğrayacağız, Arafat'a. Arafat'ta Cebeli Rahme denen Hazreti Adem ile Havva annemizin buluştuğu yere gideceğiz. Cebeli Rahme'de dua edeceğiz inşallah. Orada da sizleri yine inşallah unutmayacağız. Sizlerin selamlarını ileteceğiz. Müzdelife, Mina derken inşallah gezilerimizi yapıp umre, yapabildiğimiz kadar umre, tavaf. Bildiğiniz gibi Kabe-i Muazzama'da 100 sevap vardır. Bunların 60 tanesini Cenab-ı Allah tavaf edenlere verir. Tavaf edenlere, 20 tanesini namaz kılanlara, 20'sini de Kabe'ye bakanlara verir. Yani o gün orada Kabe'ye bakmakla bile inşallah sevabımızı yapacağız. İnşallah dua eder, dua bekleriz. Bizler için, bizlerin yolculuğunun kolay yapılması için bildiğiniz gibi şeytan evlatlarını toplamış, demiş ki: "Ey evlatlarım, yeryüzüne dağılın.
Yeryüzüne dağılın, insanları, Müslümanları kandırmak için elinizden geleni yapın dedi şeytan, iblis. Peki baba dediler, sen neredesin? Sen ne yapacaksın? Ben Kabe'de olacağım. Ben Medine-i Münevvere'de olacağım dedi. Yani oraya giden kardeşlerimizin imtihanı daha ağır. Özellikle sabır. Umreci kardeşlerimize seminerde söyledik. Sabır, sabır, sabır. En önemli sabır vardır. Orada çeşitli ülkelerden gelen insanları göreceğiz. Hanbeli mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi, onların çeşitli namaz kılınışlarını göreceğiz. Hiçbir zaman onları ayıplamayacağız. Bu çok önemli. Onun için inşallah böylece bizler için dua etmenizi sizden istirham ediyoruz. Allahu Teala yapmış, yapacak olduğumuz umre ibadetini kolay eylesin.
Amin.
Sağ ve salim bir şekilde oraya gidip gelmeyi nasip eylesin.
Amin.
Gitmek isteyen kardeşlerimize en yakın zamanda oraya gitmeyi, gidenlere de bir daha gitmeyi Cenab-ı Allah nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.